Evet arkadaşlar, bugün birey B yani EİS'imizin 15. föyünü beraber yapacağız. Şöyle dün küçük bir kaza geçirdim. Yani aslında föy çekimini yaptım. Daha sonra alan kalmadığı için telefonda silerken yanlışlıkla çektiğim föyleri silmişim. O yüzden en baştan başladığım için föyüm dolu olduğu için size bu çözümleri kağıt üzerinde yapacağım. Şimdi bugünkü konumuz nedir? İki şey göreceğiz. Birincisi daha önce de görmüş olduğunuz bileşke fonksiyonun türevi ve daha sonra yeni göreceğimiz zincir kuralı. Şöyle bir temel hatırlatma yapalım. Bileşke fonksiyon türevini hocam biz nerede gördük? Konu yeni hissediyoruz. Hatırlıyor musunuz sizlerle 2x artı 7'nin 5. kuvvetinin mesela türevini almıştık. Ne yapıyorduk? İlk önce dıştaki fonksiyonun türevini alıyorduk. Üst başa düşüyordu. 5 çarpı 2x artı 7. Ne olacak üzeri? 4. İçeride bir ifade olduğu için çarpı için türevi demiyor muyduk? 2x artı 7'nin türevi neydi? 2 idi. Ya da f x kare artı 5x artı 7'nin türevini alırken f'in türevinde x kare artı 5x artı 7 çarpı içte bir ifade olduğu için bunun da türevini alıyorduk. Türevi nedir bu arkadaşın? 2x artı 5. O zaman ne yapıyormuşuz her zaman? Önce dıştakinin türevi, daha sonra işin bittiği zaman bir de neyi yapıyormuşuz? İçinin türevini yapıyormuşuz. Peki bunu örnek olarak hatırlıyor muyuz bakalım. Kök 5x artı 3'ün. Hatta söylemiştik karekökleri seveceğiz çünkü türev almaları kolay demiştik. Bunun türevini ne yapıyorduk? İçinin türevi 5 bölü 2 tane kendisi yapıyorduk. Bu daha önce tanıştığımız bu üç arkadaş aslında bileşke fonksiyonun türeviydi. Ben size bunları böyle çok can yakmadan hafif hafif alttan alttan örneklerini vermiştim. Peki konunun asıl mantığındaki bileşkeye bakıyorum. F bileşke G x'in türevi.
Hepimizin sevdiği bir tarzda çevirelim bu arkadaşları. F'in içinde gx mi? Türev. Ne yapacağım? İlk önce dışarıdakinin türevini alacağım. F'in türevinde gx çarpı içinin türevini alacağım. Yani hiçbir şey değiştirmiyorum. Önce dışarıdakinin türevini alıyorum. Sonra da ne yapıyorum? İçinin türevini yazıyorum çarpı. Tekrar ediyorum. Bileşke fonksiyonda önce dıştakinin türevi çarpı içinin türevi. Şimdi ilk örneğimle başlayacağım. Zincir kuralını biraz daha ilerledikten sonra vereceğim. Hepimiz bir bileşke fonksiyonu türevini öğrenelim. Birinci sorumla başlıyorum. Sizde zaten föyleriniz vardır. Oradan görüyorsunuz föylerinizden. Fx eşittir x kare eksi 2x gx eşittir x küp. Neyi soruyor bana? G bileşke f'in türevinde x'i soruyor. Şimdi geldim arkadaşlar. Şu arkadaş ne demekti? Birinci yol diyelim. Bunu iki farklı yoldan çözelim. G'nin içinde fx demek miydi? Hocam bunun türevini alacaksam birincinin türevi, dışarıdakinin türevi çarpı içinin türevi mi demiştim? Şimdi G'nin türevine bakalım. 3x kare. F'in türevine bakalım. 2x eksi 2 mi geldi bana buradan? Değil mi? Peki G'nin türevinde içine ne yazacakmışım? Fx. Yani şurada G'nin türevinde x gördüğüm yere ne yazıyorum arkadaşlar? Burasını mı yazıyorum? Hadi yazalım. 3 x kare eksi 2x'in karesi çarpı f'in türevinde x mi? F'in türevinde x neydi? Buydu. 2x eksi 2 diyorum. Tamam mıdır? Şuraya parantezleyelim. Şimdi ikinci yol belki daha basit bir yol ama bu üstteki kuralı öğrenmemiz gerektiği için mutlaka bunu anlamaya çalışıyoruz. Tamam mıdır? Şimdi adam bana neyi sormuş? G bileşke F türevinde x. Yani G'nin içine fx koy. Sonra mı türevini al demiş. Dediğini yapalım. G'nin içine fx koyalım. G'nin içine fx'i koydum. G'nin içine x kare eksi 2x koymak. O da ne gelecek? X kare eksi 2x'in küpü mü gelecek arkadaşlar? Şimdi buradan gfx'i bulduk. Peki şimdi bunun türevini almak istiyorum.
Aldım türevini. Üst başa düştü. Üstün derecesini biraz attım. Çarp içinde bir ifade olduğu için içinin türevini aldım. 2x eksi 2. İki tane bulduğum sonuçta fark ettiyseniz aynı geldi. Şu an size aşağıdaki daha kolay gelmiş olabilir ikinci yol ama dediğim gibi birinci yolu maalesef ki öğrenmek zorundasınız. Şimdi devam ediyorum İkinci örneğimle. İkinci örneğim bana ne diyor? Fx eşittir x küp artı x, gx eşittir x kare artı 2x artı 1. F bileşke g x fonksiyonu x eşittir eksi 1 apsisli noktasındaki türevi. Şimdi ne diyor bana? F'in içinde gx'in türevini al. X yerine kaç koy diyor? Eksi 1 koy diyor. <coughs> Şimdi düzgünce yazıyorum. F'in içinde gx. Bunun türevini alacakmışım. Başladım. Dıştakinin türevi çarpı içinin türevi dedim. Peki hemen arkasından devam ediyorum. X yerine kaç yazacakmışım? Eksi 1. F'in türevinde g eksi 1 çarpı g'nin türevinde eksi 1 geldi. G'de eksi 1 yazarsam hadi hep beraber yazalım. 1 eksi 2 artı 1'den. Ne gelecek arkadaşlar? 0 mı gelecek burası? Yani burası ne oldu? F'in türevinde 0. Şimdi hem F'in türevi hem de G'nin türevi lazım değil mi bana? Buraya geldim. F'in türevini aldım. 3x kare artı 1. Devam ediyorum. G'nin türevini aldım. 2x artı 2. F'in türevinde x gördüğüm yere ne yazacakmışım? 0. X gördüğüm yere 0 yazarsam 0 artı 1'den ne geldi burası? 1 geldi. G'nin türevinde x gördüğüm yere ne yazacakmışım? Eksi 1 yazacakmışım. Yazıyorum. Eksi 1 koydum. Eksi 2 artı 2'den ne geldi burası? 0. Cevabım ne geldi o zaman? 0 geldi diyorum. Umarım anlaşmışızdır.
Şimdilik 3. soruyu sizden atlamanızı istiyorum. Çünkü 3. soru zincir kuralıyla yapılabilecek bir soru. Onu daha işlemedik. Bir bileşke fonksiyonu tamamen oturtalım kafamızda. Ondan sonra zincir kuralını bahsedeceğim sizlere. Şimdi hemen arkasından 4. soruya baktım. Ne demiş bana 4. soru? F3 eşittir 2 demiş. F'in türevinde 3 eşittir 5 demiş. G'nin türevinde 2 eşittir eksi 2 demiş. Ne sormuş bana? G bileşke F'in türevinde 3 sormuş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? İlk önce türev alacağız değil mi? Hadi türev alalım. Şurasını düzgünce yazalım. G fx'in türevini alacağım. Sonra x yerine ne yazacağım? 3 yazacağım. Bunun türevi neydi? Dışın türevi çarpı içinin türeviydi değil mi? Peki x gördüğüm yere kaç yazacağım? 3 yazacağım. Yazıyorum. G'nin türevinde f3 çarpı f'in türevinde 3. F'in türevinde 3 neymiş gençler? 5'miş. Peki f3 neymiş? 2'ymiş. Ne kaldı bana buradan? G'nin türevinde 2 çarpı 5. G'nin türevinde 2 neydi? Eksi 2 miydi? Eksi 2 çarpı 5 daha ne geldi buradan bana? Eksi 10 geldi. Bakın soru kendi kendine ifşa etti. Kendi kendine çıktı. Tamam mıdır? Anlaştıysak 5. soruyla devam etmek istiyorum. Siz burada kağıda bakarken. Şimdi bundan sonraki sorular bizim biraz daha görmeye alışkın olduğumuz tarzda sorular. Nasıl? Şu 5. soruya ben buraya bir yazayım. Fx eşittir 3x eksi 1'in kübü olduğuna göre f'in türevinde 1 kaçtır? Zaten biz bunları bileşke fonksiyonunu işlemeden de önce ne yapmıştık sizlerle? Görmüştük değil mi? Hadi türev alalım.
Üst ne yapacak? Başa düşecek. 3 çarpı 3x eksi 1'in bir azalttım karesi. İçeride bir işlem olduğu için, bir fonksiyon olduğu için onun türevini aldım. Çarpı 3 mü? Peki f'in türevinde kaçı soruyor bana? 1'i soruyor. F'in türevinde 1 eşittir. 3 çarpı 3 eksi 1'den 2, 2'nin karesi çarpı 3. Şimdi 2'nin karesi 4, 4 çarpı 3 12, 12 çarpı 3'ten ne geldi burası? 36 geldi diyorum. Tamam mıdır? Bunlar daha bizim sizlerle görmeye alışkın olduğumuz, daha önceden çözdüğümüz soru tarzlarına benziyor. 6. soruya geldim. Uzunca bir soru. Sabırlı olan burada daha rahat işlem yapacak. Karesi eksi 3'ün 4. kuvveti. Neyi soruyor bana? F'in türevinde 0. Soruyu tekrar bir okuyorum. 2x artı 1'in karesi eksi 3'ün 4. kuvveti. Ne yapacaktık türev alırken? En dıştan mı başlayacaktık? 4'ü başa attım. 4 çarpı 2x artı 1'in karesi eksi 3, üstünü biraz azalttım. 3. Buraya kadar her şey normal değil mi? Peki bundan sonra ne yapacaktım? Çarpı içinin türevi, yani şuradaki arkadaşın türevi mi? Alıyorum, bak şuradan başladım almaya. 2 başa düştü. 2x artı 1'in birinci kuvveti. Burada ne var? Yine garip bir ifade mi var? Yani adamın içinin türevi almayı unutulmayacak değil mi? Çarpı için türevinden ne geldi? 2. Devam ediyorum. Şunun türevi bitti. Şurası tamamen onun kendi türevi. 3'ün türevi ne gelecek? 0. Anlaştık mı? Şimdi geldim. Peki f'in türevine ne koyacakmışım yerine? 0 koyacakmışım. F'in türevinde 0. 4 çarpı 2 kere 0 0 artı 1 1. 1'in karesi 1. 1 eksi 3'ün kübü. Çarpı 0 koyuyorum yerine arkadaşlar. 1 çarpı 2 2 çarpı 2 daha 4 geldi. Devam ediyorum. 4 çarpı eksi 2'nin kübü çarpı 4 geldi. Eksi 2'nin kübü ne gelecek burada? Eksi 8 gelecek. Çarpıyorum. Eksi 8 çarpı 16 eksi 128 gelecek diyorum. Eğer işlem hatası yapmadıysam.
Tamam mıdır arkadaşlar? Sadece uzun sırayı iyi kontrol etmek lazım ve o sıradan çıkmamanız lazım diyorum. Bileşke fonksiyonların türevlerine karşı biraz daha anlayışlı ve sabırlı olmamız gerekiyor. Şimdi geldim bizim yine alışkın olduğumuz soru tarzlarına. 7. soru. Fx eşittir kök içinde 4x artı 1. Hem de nasıl kök içinde? Karekök içinde. Bilirsiniz, severiz karekökleri. Karekökün türevi nasıl alınıyordu? İçinin türevi bölü 2 tane kendisi. Başlıyorum. İçinin türevi 4x artı 1'in türevi 4 bölü 2 tane kendisi. X gördüğüm yere kaç yazacakmışım? 2 yazacakmışım. F'in türevinde 2. 4 bölü 2 çarpı 2'yi koydum. 8 artı 1'den 9. Kökten nasıl çıkacak bu arkadaş? 3 diye. Buradaki 2 ile de sakince sadeleştirdim. Cevabım ne geldi? 2 bölü 3 geldi. Tamam mıdır? Karekökleri bu yüzden seviyorduk. Hani işlem yapması da kolay. Bildiğimiz, sevdiğimiz soru tipleri diyoruz. Geldim 8. soruya. Sakın 8. soruyu karekök gibi düşünüp atlamayınız. Fx eşittir küp kök 2x eksi 3. F'in türevinde neyi sormuş? 2. Arkadaşlar dikkat edin, bu adam ne değil? Karekök değil. O zaman ne yapamam? Hazır bir türev alamam. Ne yapacağım? İlk önce düzenleyerek yazacağım değil mi bu tarz kökleri? 2x eksi 3'ün 1 bölü 3. kuvveti. Türev alıyorum. F'in türevinde x. 1 bölü 3 üst başa düştü. 2x eksi 3. Üssü biraz azalttım. 1 bölü 3'ten 1 çıkartırsam, yani aslında 3 bölü 3 çıkartırsam eksi 2 bölü 3 gelecek. Bir de içeride bir fonksiyon olduğu için içinin türevi mi diyeceğim? Çarpı 2. Peki x yerine kaç koyacakmışım? 2 koyacakmışım. F'in türevinde 2. 1 bölü 3 çarpı 2 kere 2 4. 4 eksi 3 1. Aha ne güzel çıktı. 1'in her kuvvetine gelecek arkadaşlar. 1 gelecek. Çarpı dışında türevin için türevden 2 kaldı. Cevabım ne geldi bana? 2 bölü 3 geldi. Tamam mıdır?
9. soruyla devam ediyorum. ÖSYM sorusu. Hem de kaç yılı? 2017 LYS. Hani bir nebze diğer sınavlara göre daha zor dediğimiz bir sınavın sorusuymuş. Fx eşittir kök içinde x artı kök x. F'in türevinde 1. Şimdi oradan bakınca belki soru sizin için birazcık enteresan geliyor ama ne demiştik biz? Karekökün türevleri her zaman kolaydı. Neydi karekökün türevi? İçinin türevi bölü iki tane kendisi. İçine geçtim. X'in türevine gelecek 1. Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x bölü 2 tane kendisi dedi. 2 kök x artı kök x mi geldi? Ne koyacakmışım x gördüğüm yere? 1 koyacakmışım. F'in türevinde 1 eşittir 1 artı 1 bölü 2 bölü 2 artı 1 artı 1'den kök 2 geldi. 2 çarpı pardon. 2 kere 1 2, 3 bölü 2, 2 kök 2 mi? Şuradaki aşağıya düşer. 3 bölü 4 kök 2 geldi diyorum. Tamam mıdır arkadaşlar? Hangi şık oluyor? Daha önce işaretlemişim ben buraya bu soruyu. Adana şıkkı oluyor. Şimdi bu soruyu hiç yazmayacağım. <coughs> Herkes bir 10. soruya bir baksın. Şimdi gençler, nedir bu? F bileşke G2'nin türevi. Yani F'in içine G2 mi koymuş? Oluşturduğum ifade benim için sabit bir sayı mı? Yani şuraya düşünüyorum. F bileşke G2. Baktım. Şu ne demek? F'in içine G2 mi koydum ben demek? G2 sabit değil mi? F'in içine sabit sayı koyarsam burası sabit midir? Sabit sayının türevi ne gelecekti? 0 gelecekti. Anlaştık mı? 10. soruyu da böyle çözmüş olduk. En sevdiğim sorular. Temiz. Geldim 11. sorumuza.
Ne diyor 11. soru bize? F'in içinde 2x eksi 3 eşittir x küp artı 2x kare artı 4 olduğuna göre f'in türevinde 1 kaçtır diyor. Şimdi bu da bizim alışkın olduğumuz bir soru tarzı yine. Türevini alacağım değil mi arkadaşlar? Hadi hep beraber türev alalım. F'in türevinde 2x eksi 3. İçeride garip bir ifade mi var? O zaman bir de ne olacak? Çarpı için türevi 2 eşittir. Türev almaya devam ediyorum. 3x kare artı 4x, 4'ün türevine gelecek 0. F'in türevinde kaçı sormuş bana? 1'i sormuş. O zaman burası ne olacak? 1 olacak değil mi? 2x eksi 3 eşittir 1 ise 2x ne geldi buradan? 4. X ne geldi buradan? 2 geldi diyorum. Peki x yerine 2 yazıyorum fark ettiyseniz. F'in türevinde 1 çarpı 2 eşittir. 2'nin karesi 4, 4 kere 3 12, 4 çarpı 2'den 8. 2 çarpı f'in türevinde 1 eşittir 20 ise f'in